1 varmış, bir yokmuş. Zamanın bile ara sıra uğramayı unuttuğu, dar sokakların birbirine karıştığı, taş duvarlı evlerin hala nefes aldığı bir şehirde küçük bir antikacı dükkanı varmış. Ahşap tabelası biraz yamuk dururmuş, camları pusluymuş ama içerisi geçmişin sıcacık nefesiyle doluymuş. Bu dükkanın sahibi Lale adında 40'lı yaşlarının sonlarında bir kadınmış. Ne evliymiş ne bekar, ne mutsuz ne de tam anlamıyla mutluymuş. Her sabah saat 9'da dükkanın anahtarını çevirir, demliği ocağa koyar, eski gramofona plak yerleştirir ve sessizce kitaplığın arkasındaki sandalyeye otururmuş. Günler geçip giderken Lale sadece zamanı izler, çok nadiren konuşurmuş. Ona gelenlerin çoğu sadece bakar, ara sıra bir şeyler satın alırmış. Ama Lale bundan şikayet etmezmiş. Çünkü onun için dükkan bir iş değilmiş, bir sığınakmış. Her eşyanın bir hikayesi, her çizikte bir zaman izi olduğuna inanırmış. Eski kol saatleri, teneke oyuncaklar, sararmış mektuplar, dantelli mendiller. Hepsi bir döneme, bir insana, bir hatıraya aitmiş. O gün, her şeyin değişmeye başladığı gün sıradan bir pazartesi sabahıymış. Lale vitrinin camını silerken kapıdaki çan çalmış, başını kaldırdığında içeriye giren yaşlı bir adamla göz göze gelmiş. Üzerinde siyah, bolca yamalanmış bir palto varmış. Bastonuna hafifçe yaslanarak yürüyormuş. Gözleri kırışıklıkların arasında hala parlayan genç bir çocuğun gözleri gibi bakıyormuş dünyaya. "Günaydın," demiş adam hafifçe gülümseyerek. "Günaydın," demiş Lale dağınık saçlarını geriye atarken. "Bakınmak ister misiniz?" "Hayır," demiş adam. "Ben bırakmaya geldim." Lale kaşlarını hafifçe çatmış. "Bırakmaya mı?" Adam bastonunu vitrinin önüne yaslamış ve sırtındaki eski bavulu yere bırakmış. Bordo renkli, kenarları yıpranmış, demir tokaları dökülmek üzere olan bir bavulmuş bu. "Bu bavul sizin," demiş yaşlı adam. "Ya da artık sizin olmalı." Lale bir adım geri atmış. "Beni tanıyor musunuz?" "Hayır," demiş adam sakince. "Ama bu bavul sizi tanıyor." O söz öyle bir yankılanmış ki Lale'nin içinde bir an dükkanın tavanındaki saat durmuş gibi olmuş. Bir saniyelik sessizlik ardından kalbinin attığına yeniden emin olmuş.
Lale adamın kim olduğunu sormak istemiş ama kapıdaki çan yeniden çalmış. Adam çıkıp gitmiş. Dükkanda yalnız kalan Lale bavula uzun uzun bakmış. Bu eşyada bir tuhaflık varmış. Sanki odanın diğer bütün eşyaları ondan uzak durmak ister gibi kenara çekilmiş. Sonra eğilmiş, yavaşça tokasını açmış. İçinden nane kokusuna karışmış naftalin kokusu yayılmış önce. Ardından eski bir yün atkı, sararmış mektuplarla dolu bir demet, bir çalar saat ve en altta sedef işlemeli küçük bir kutu çıkmış. Kutunun kapağında ise şu kelimeler yazılıymış. Zaman sadece ileri gitmez. Lale kutuyu eline almış, hafifmiş ama sanki içinde ağırlığı olmayan bir şey değilmiş. Kapağını açtığında içinde antika bir cep saati bulmuş. Zembereği hala çalışıyor gibiymiş. Ama garip olan şuymuş, akrep ve yelkovan durmadan geriye gidiyormuş. O an bir şey olmuş. O da bir anlığına kararmış, sonra yeniden ışık yerine gelmiş. Ama kitaplığın köşesindeki çiçek biraz önce yaprak dökmüşken şimdi yeniden canlıymış. Radyodaki şarkı değişmiş, daha eski, daha tanıdık bir şey çalıyormuş. Lale ayağa kalktığında ise kendini camdan yansıyan suretinden tanıyamamış. Camın diğer yanında dışarıdaki manzara da değişmiş. Modern arabaların yerinde Volkswagen'lar varmış. Karşıdaki apartmanın duvarındaki grafiti silinmiş, bir sinema afişi asılmış. Selvi boylum, al yazmalım. Lale nefesini tutmuş. Zaman gerçekten geriye gitmiş. Lale camdaki yansımasına dikkatle baktı. Saçları birkaç ton daha koyu, yüzü daha genç, gözlerinin altındaki çizgiler silinmişti. O an fark etti ki yalnızca dünya değil, kendi de geçmişe dönmüştü. Sokağın başına geldiğinde gözleri doldu. Evet, oradaydı. Üç katlı, taş kaplamalı o eski ev. Çocukluğunun evi. Bahçe kapısına yürüdü. Tereddüt etti ama sonra elini uzatıp zile bastı. Bir süre sonra kapı açıldı ve karşısında genç bir kadın duruyordu. Saçları dalgalı, gözleri yeşil, burnunun kenarında bir ben. Aynı hatırladığı gibi. Annesi. "Buyurun," dedi kadın nazikçe. Lale'nin sesi titredi. Ben eski eşyaları toplamaya gelmiştim. Antikacıyım da. Kadın hafifçe gülümsedi. Bizim evde antika bir şey kalmadı ama bakmak istersen buyur. Lale içeri adım attığı anda ayakları titredi. Zemindeki tahta gıcırtısını, koltukların desenlerini, mutfaktan yayılan ekmek kızartması kokusunu unutmamıştı. Annesi ona bakarak bir bardak çay uzattı. "İsminiz neydi?"
Lale duraksadı. "Leyla," dedi. İkili mutfağa geçti. Annesinin eski radyosu hala aynı köşedeydi. Bazen insan bir şeyi bırakıp gitmeden önce durup konuşsa her şey değişebilirmiş gibi geliyor. Bazen evet ama bazen kelimeler geç kalır. Bazen susmak en büyük hayal kırıklığı olur. Annesi başını kaldırdı. Gözleri dolmuştu. "Belki konuşmalıyım," dedi. "Yarın değil, bugün." O an Lale'nin cebindeki saat titredi. Hafif bir ışık yayıldı ve Lale bir an gözlerini kapadı. Lale gözlerini yeniden açtığında ayaklarının altında ılık bir kum, saçlarının arasında hafif bir rüzgar hissetti. Ufuk çizgisine yaklaşan güneşin sıcak tonları denize yansıyordu. Yazlık kasabasındaydı. Babasıyla son kez yürüdüğü iskeleye ilerledi. "Baba," dedi usulca. "Sen kimsin kızım?" "Yoldan geçen bir yabancı ama sizi tanıyor gibiyim." Lale onun yanına oturdu. "O gün eşinize bir şey söyleyecektiniz ama sustunuz," dedi. Cep saatini babasının eline bıraktı ve gözlerini kapadı. Belki hala geç değildir. Gözlerini açtığında Lale kendini bir üniversite kampüsünde buldu. Gençliği bir merdivende oturuyordu. Hayallerini yazdığı ajanda elindeydi. İçine ne yazdığını biliyordu. Usulca yanına oturdu. Genç Lale ona şaşkınlıkla baktı. "Sen kimsin?" "Ben sadece geçmişiyle barışmış biriyim," dedi Lale. Saat yeniden titredi. Lale bir sabah hiç çalmayan çalar saatin sesiyle uyandı. Uyanmak bu sabah ona sanki gerçek bir başlangıç gibi gelmişti. Bavul hala oradaydı ama artık sır değildi. Raflardaki eşyalar anlam kazanmıştı. Yeni insanlar, yeni hikayeler geliyordu dükkana. Bir gün annesi geldi. "Bir rüya gördüm," dedi. "Yıllar önce biri kalmam gerektiğini söylemişti. O sesi hiç unutmadım." "Belki de o ses hiç gitmemiştir," dedi Lale. Bir varmış, bir yokmuş. Geçmişin gölgesinde kaybolmuş bir kadın varmış. Zaman ona bir bavul bırakmış. O bavulu açmış, zamanın içinden geçmiş ve sonunda kendini bulmuş. Artık zamanı durdurmasına gerek yokmuş. Çünkü yaşadığı her an tam da olması gerektiği gibiymiş.